Yazık değil mi be kral? Devam edelim. Lan. Kapa şu kapıyı. Kapa şu kapıyı. Oh, ne oldu az önce? Ne yaşandı ya? Kimi ya? Sen ne alaka ya? Çorapla çıkmış bir de, yazık çocuğa ya. Aa, odasına geldi. Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Ağlama. E sen ağlarsan benim daha çok zam yapasım geliyor. <laughs>
E sen ağlıyorsun, benim daha da çok zam yapasım geliyor.
Ne oldu şimdi? Bölüm 4. Boş alan. Kaç bölüm anasını satayım? Aga be. Bakalım. Nerede miyim? Ha, burasını hatırladığım gibi. Bu yer garip. Allah Allah, sen şaka yapıyorsun. Fotoğrafa bakalım kral hemen. Fotoğrafımızda. Harbi kafası kopmuş biri mi var orada, o ne? Lina nerede misin? Sen hala Lina'yı düşünüyorsun ya. Yazık kafana. Abi göz var. Hele hele yaparım senin gözüne. Hele. <laughs> Ne oluyor beyler? Anan. I am not your friend. Arkadaşım değilim diyor. Ben senin arkadaşın değilim. Biliyorum kral, İngilizcemiz de var o kadar. Aa, ayıp ettin bak. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Fotoğraf geldi bir sürü. I'm not your friend. Ne oluyor lan? Aha, kırmızı fotoğraf. Lan. Lan fotoğraf hareket ediyor. Lan.
Ne oluyor oğlum? Numananı var ya. Senin anan yok olacak. Bekle bir adam. Anneni yok edeceğim senin ben. Şerefsiz. Altıma sıçtım. Bir kafir. Lan. Abi. Yapma şunu işte ya. Senin gibi oyunun anasını avradını. Lan. Benim bilgisayarımı bak. Bak benim bilgisayarım benim kırmızı çizgim bak. Bak bilgisayarım bak, her şeyi bırak şu an bilgisayara odaklandırın bak, adamı hasta etme bak. Oğlum bilgisayarım benim bak. Bak biri benim bilgisayarıma dokunursa var ya. E sen bitin, sen o ananı şok edeceğim ben şimdi. Lan. E sıçtınız. Önceden ben korkudum, şimdi siz korkacaksınız lan. Ben korkmayacağım. Korkma sırası sizde lan. Bir kafirler gelin buraya. Burada. Çocuğu. <laughs> Ya oğlum. Hastayken ben <laughs> bir ara banyoya yapışmıştım da <laughs> aklıma o geldi. Tanrım bu kim? Aman tanrım. Fener. Fener nereye kayboldu? Oğlum bu kim? Bu tırnakla sana girsin Ayaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor kral? Ha? Ha? Şakrabanlık yapalım dedik de beyler. Oğlum şey mi yok burada, fenerimiz kayboldu bizim. Lan. Lan. Abo ileti mi? Dizüstü bilgisayarı. Bu ne oğlum, odamda işte. Fener mi? En çok ihtiyacım olan şey. Bir daha korkutursa bu oyun beni, ben de onu korkutacağım. Bilgisayarım mı kayboldu? Bak benim bilgisayarımı bana geri ver. Büyük ihtimal mutfaktan çıkar ya. Bilgisayar. Oğlum ben ne zeki insanım be. Mesaj gönderim şuna. Kimsin? Neye ihtiyacın var? Sana. Beni bul mu? 3 kez beni bul dedim. Beni bul. Vay.
O eli şimdi sen gör. Elini kıracağım senin. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor beyler? Bu kapıda mısınız? Alo. Ne oldu? Bu kapı mı? Bir de bu kapıyı deneyelim. Anlamazsın. Alo. Oğlum ne oluyor? Anlayamazsın. Kaçamazsın. Alo. Bilgisayarım bozuldu ama. Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Ya kral adamsın da ben bir gitsem olur mu? Vallahi eniştem doğum yapmış. Üf, 90 60 90. Ayakların kaç numara bebeğim? Lina mı? Olsun bırak yerim, sıkıntı yok. Anan yemem, yemeyeceğim. Vallahi yemeyeceğim. Yemem, yemem. Hiç sevmem. Hiç sevmem, hiç sevmem. Lina bak onca yaşanmışlık var, yapma şimdi tamam mı canım, bak gözünü yiyeyim yapma. Lina. Hadi canım ya. Heh. Kral. Yani bizim yatağa geçelim mi? Ha? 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 Seni yok ederim, dur kendine. Ya hayatım bak şimdi tipine sıçayım. İlk önce bir banyoya bakalım. Banyo ne diyor? Hem banyonun durumu güzelmiş, çok güzel. Gözleriniz yakıyor buradan efendi. Nereden aldınız? Mediamarkt'tan mı? Ah. Tamam. Şuraya gidelim bakalım diyor. Burada ne var ne yok der ki. Aha. Bir şey yürüyor. Benim odamı... Kral. Kral ne diyorsun? Kral ne diyorsun? Ne oldu? Sen yok olmak istiyorsun, ben anladım seni. Şimdi görüyorum. Aha. Aa. Pat diye patlıyormuş cam. Patlama olmadı. Nasıl? Burası yine. Abo. Yine mi burası? Burası sıkıntıydı ya yalnız.
Kırmızılaşıyor. Ananı avradını. Ha. Beni korkutamazsın. Beni korkutamazsın. Noros. Bir şey yok. Küfür müfür yok. Linacığım. Bu ne? Yan. Geber lan it. Ha. Şimdi ne mi yapmalıyım? Öncelikle senin bunun içine girmen lazım. Ve bir an önce bu saçma olayı hemen bitirmen lazım. Kökünden. Ama ne güzel biz işi bitirecektik kral yani. Sen şimdi niye böyle yaptın ki? Oyun mızıkçılık yapıyor ya. Hacı odama geri götür. Odama geri götür beni, ağzını açacağım senin bak.